Merhabalar efendim. Hassan bin Sabit radıyallahu teala anh sevgili peygamberimizin şairiydi. Peygamber Efendimiz peygamberliğini açıklayıp da İslam dinine davete başlaması ile Hazreç kabilesi de İslamiyetle şereflendi. Bu sırada Medine'ye gelmiş bulunan Hassan bin Sabit de tam altmış yaşında Müslüman oldu. Hassan bin Sabit Müslüman olduktan sonra Peygamberimizin yanından hiç ayrılmadı. Peygamber Efendimiz'i metheden, öven çok şiirler söyledi. Bedir Savaşı'nda Medine'de kalmakla vazifelendirildi. Yaşlı ve bedenen çok zayıf olduğu için bizatihi savaşa katılamadı. Bu sırada Müslümanları metheden ve cihada teşvik eden şiirler yazdı. Müşriklerin şairleri tarafından Müslümanlara karşı yazılan şiirlere cevap verdi, onları rezil etti, kötüledi ve hicvetti. Bu şiirler pek meşhur oldu. O zaman Arabistan'da yaşayan kabileler arasında pek tesirli oldu. Peygamber Efendimiz onun İslam düşmanlarına karşı yazdığı şiirlerle cihad ettiğini ve Müslümanlara karşı yazdığı şiirlerin her bir kelimesine verilen sevabın başkalarının gazada kazandığı sevaptan daha çok olduğunu bildirdi ve buyurdu ki Hasan'ın beyitleri düşmana ok darbesinden daha tesirlidir. Hassan bin Said Sabit Hazretleri şiirleriyle Resulullah'ı, İslamiyet'i, Eshab-ı Kiram'ı överdi, methederdi ve İslam kahramanlarını cihada teşvik eder, beyitler söylerdi. Ayrıca Kureyş kafirlerinin ve diğer müşriklerin yüz karalarını da ortaya koyucu şiirler okurdu. Peygamberimiz Aleyhisselam Mescid-i Nebevi'de Hassan bin Sabit'e mahsus bir minber yaptırdı. Hassan bin Sabit oraya çıkar, Eshab-ı Kiram huzurunda İslamiyet'i metheden şiirler okurdu. Peygamberimiz onu hiciv yerici şiirleri yazarken Hazreti Ebu Bekir'e danışmasını, ondan bilgi almasını emretti. Hazreti Ebu Bekir'den aldığı bilgiyi sonra hicivle şiirler yazardı efendim. Fi emanillah.